Maalesef Sayın Erdoğan sertleşmeyi, tartışmayı, Ramazan dememeyi, bayram bilmemeyi, sürekli bu sert üslubunu her geçen gün arttırarak sürdürüyor. Ama ben kendisine yanıt vermeyeceğim yine. Onu bekliyor arkadaşlar, gazeteci arkadaşlar. Sadece şunu hatırlatacağım. Ben ona dedim ki, yahu muhalefetin belediye başkanlarını gözaltına alarak hapse atarak, belediye meclis üyelerini hapse atarak, ana muhalefet partisine kayyım atamaya çalışarak, Büyükşehir Belediye Başkanı'na siyasi yasak getirmeye, gelecekte kendisine rakip olacak, kendini şimdiye kadar üç kez dört kez yenmiş birisinin siyasi hayatını bitirmeye çalışarak, bunu da kamu gücü kullanarak, bunu da hakimleri buna alet ederek yapmak cesaret değil. Bir cesaret göstereceksen, Türkiye'de göstereceksen, geçeceksin karşımıza, sandığı getireceksin, cesareti öyle göstereceksin. Yok şimdi cesaretimiz yok diyorlar. iki bin on yedinin Eylül'ünde, Ekim'inde görüşelim diyorlar. Milletin dayanacak gücü kalmadı. Bıçak kemikte. O yüzden ne kadar erken gelirse sandık, milletin yüzü o kadar erken gülecek. Yok ama bu cesareti burada değil de yurt dışında göstereceksen şimdi tam zamanı. Ramazan mübarek günlerdeyiz. Türkiye'nin her zaman yanında olduğu bir dava, Filistin davası. Ta rahmetli Ecevit'in Yaser Arafat'la kol kola girdiği günden beri, ta Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin davasına sahip çıktığı günden beri.